Ankara'dan tekrar selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben, şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz Eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri benden Ankara'da yüzde ya da tüm dünyada Zoom programı üzerinden online olarak alabilirsiniz. Birinci modülde bilinç ötesi dilini öğreniyorsunuz. Yani doğa sembolleri ve hayvan sembollerinden oluşan sembol diliyle, bilinçaltı diliyle e, şifaya vesile olmayı öğreniyorsunuz. İkinci modülde mucize enerjiyle şifaya vesile olmayı öğreniyorsunuz. Üçüncü modülde ise ruhlarınıza şifaya vesile olmayı öğretiyorsunuz. E, o kadar hızlı sonuç veren, e, sadece imajinasyon yöntemiyle hiç başka bir şeye ihtiyaç duymadan yapılan güzel bir şifa sanatıdır ki herkese öneriyorum. Herkes bu şifa sanatını mutlaka edinmelidir. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Enerjiniz benimle uyumlandıysa benden alın. Eğer ki başka bir eğitim benden almak isterseniz Refik Hocam'ın e, Facebook'taki duyurular grubuna bakın. Selamlar, sevgiler.